Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir OSM videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün OSM'de takımlarımız 11. maçlarını oynamışlar. Bakalım kaç kaç bitmiş. Bir Alanyaspor maçı açılsın. Açıldı. Denizli ile oynuyoruz. Bir bakalım kaç kaç bitmiş. Maça başladık. İlk şut onlardan geldi. Vela 1-0 yaptı. Cavani'nin asisti. Onlar da şut çekiyor ha. Lozano 2-0 yaptı. Dani Alves 3-0. İlk yarıyı 3-0 bitirdik. İkinci yarıyı başlattım. Onlar da bayağı şut çekti bize ha. Yeni transferimiz Eze, Dani Alves yerine oyuna girdi. 72'de. Townsend de Cavani yerine girdi. Eze ayrıca bir tane de şut çekti. Ama kaçırdı. Neyse. 3-0 bitti bu maç. Çıkalım buradan. Evet. Günlük gelirimiz falan diyor. Şu anda 6. sıradayız. 19 puanda ve dur şöyle şunu koymayı unuttuk. 149, 218, 170, 218'lik en iyisi UNICEF. Tamam. Şimdi 6. sıradayız sanırım. 19 puanla Alanya'da. Rize'ye bir de bakalım. Alanya'da son zamanda çok çıkışa yöneldi ha. Bayağı bir çıktık Alanya'yla da. Son 5 maçımızda galibiyet. Rize'ye geçtik. Sivasspor'la oynuyoruz. Berk 1903. Herhalde arkadaşımız Galatasaraylı sanırım. Beşiktaşlı da olabilir. Iniesta 1-0 yaptı. 1-0 yeniyoruz. Oo, adamlar çok şut çekti bize. Delali 2-0. 2-0 yaptık. 3-0 Insigne. Orta sahalarımızı konuşturuyoruz bugün. Belki ilk yarıda 3-0 yeniyoruz. İkinci yarı artık bizi yenemez. Bu maçı da yendik.
Adam bari bir tane gol atsaydı bize be. Küçümseme gibi olmasın ama 4-0 Agüero yaptı. Bu arada Ferreira oyuna girer girmez asistini yaptı. Helal olsun. Schmeichel devleşmiş kalemizde. Öyle diyorlar. Burada da 27 puanla ikinci sıradayız. Son 5 maçımızı kazanmışız. Kadro değerine bir bakmak istiyorum. Kadro değerinde birinciyiz. Altımızdaki Galatasaray. Onların kadrosunda güçlü isimler var sanırım. Neyse Galatasaray'a bakmayalım. Direkt biz Kayseri'ye gidelim. Bakalım Kayseri son zamanlarda çıkış yakalamış mı? Alanya 19, Rize 27 idi sanırım. Unutuyorum bak hep. Kayseri bakalım kaç puanla bir geçiş yapamadın ha Kayseri'ye ha. Tamam şimdi o geçti. Rakibimiz Antalyaspor Talih GZL. Başarılar diliyoruz. Maça başlıyoruz. Koyete kaçırdı. Charosko kaçırdı. Torreira kaçırdı. Torres kaçırdı. Origi 1-0 yaptı. Adamlar ilk şutunda golü buldu. Hadi oğlum. Ay ki adamlar kazanıyor. Origi attı. Kazandılar. İlk yarıyı. İkinci yarı acilen gol atmamız lazım. Hadi takım. Bu maçı kaybetmememiz lazım. Helal olsun, kazandılar. Son dakikada bayağı bir şut çektiler bize. Şut çektirtmediler neredeyse bize. Helal olsun. Antalyaspor'a kaybettik. Alisson varmış ellerinde. Kaybetmemiz normal. 19 puanla 5. sıradayız. Rakibimiz Konyaspor. 127, 186, 135, 186 UNICEF en iyisi. Aa, bir tane daha varmış. 127 falan diyor. Bunu boş ver. 149. Aslında bu iyiymiş ama biz bunu alalım. Neyse, son takımımız Ankaragücü'ne gidelim.
19, 27, 19 şu anda puanlar. Ankaragücü'nde kaç puandayız bakalım. Adamlar ilk şutlarında golü buldu. Demek ki kalecimiz iyi değilmiş. Joart sanırım. İyi değilmiş Joart. Onun yerine başka bir kaleci almamız şart. Bu arada maçı başlattım. Perisic 1-0. 2-0 Perisic. İlk 3 şut Perisic'ten geldi. O yüzden bugün hat-trick yapacak. Evet arkadaşlar, reklam çıktı. Hemen reklamı kapattık. Geçiyoruz. Keane 3-0 yaptı. Perisic 4-0 hat-trick yaptı. Suarez hadi senden de bir gol. Kendi yaş 4-1. Suarez'i aldık ama hiç gol atamadı şu ana kadar. Berişbek 4-2 yaptı. Son iki golü attılar ama maçı 4-2 kazandık. Bakalım en iyi takımımız hangi takım şu anda? Şuradan çıkıyoruz. Bakıyoruz ki Ankaragücü'nde 24 puanımız var. Oo. Bu kadar düşük müydü ya? Beşiktaş bu arada çok iyiymiş. Ligde birinci gidiyorlar 30 puanla. 133 milyon değerleri var. İstanbul Başakşehir'in 240 milyon değeri var. Kimi almışlar bakalım. Sanchez, Milik, Vokes, Rakitic falan. Biz bunları yenmemiş miydik ya? Biz bunları yenmiştik. Şimdi bir de Beşiktaş'ın kadrosuna bakalım. Adamlar son 5 maçını kazanmış. Onlara karşı nasıl bir engel kurabiliriz diye bir bakmamız lazım. Tete, Yalçın, Enkudu, Boateng, Diaby, David Luiz, Ahmetov, Toköz, Ljajic Elneny, Lodi, Salaba, Vida, Dagba, Rebocho, Ruiz ve Caner Erkin, Donnarumma ve Utku Yuvakuran. Şöyle bir avantajımız var diyecektim ama öyle bir avantajımız yok. Rebocho sakat 5 maç ama onu ilk 11'de oynatmıyor zaten. Bizim taktiğimizi uyguluyor sanırım.
Bizim ilk 11'imize bakmamız lazım bir. Kalecimiz Neuer. Gol yemez. Neuer. Son maçında 2 tane gol yedi. Buraya bir orta saha çekmemiz lazım o 81'lik adam yerine. Bizim gidip Kayseri'de muhtemel bir kaleci almamız lazım arkadaşlar. Kaleci bize şart Kayseri'de. Ama kaleci kim ki bizde Kayseri'de? Bilmiyorum da. Alisson mu? Alisson. Aynen, bizim kalecimiz Alisson. O zamansa bizim defanslarda sıkıntı var. Veya forvetlerde gol atamıyorlar. Ama az olsaydı şu anda golü yağdırmıştı. Bir şey söyleyeceğim. Amazu satıldı mı? Amazu çünkü değildi Kayseri'de diye hatırlıyorum. Yok. Tamam, Amazu satılmamış. Bu arada Trabzonspor'a bakın arkadaşlar. De Bruyne falan almış. Hugo Lloris. Richarlison. Satmışlar Richarlison'u sonra. Ederson'u da Beşiktaş almış. Matip'i almışlar Beşiktaş. Sonra Alexander Sörloth'u almış. Jailson'u Beşiktaş almış. Skriniar'ı nasıl okunuyordu be? Skriniar'ı almışız biz. Onlar da Alexander Isak almış. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. 3 galibiyet bir mağlubiyetle bitirdik 11. haftayı. Hepinize bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.